e, buradan buna tekrar bakalım. Bir iletken çubuk V hızıyla manyetik alana dik olarak hareket ederse, tamam çocuklar, kutuplanma olur, indüklenme olur. Bu indüklenme potansiyel fark oluşturur. Yani epsilon oluşur. Bu epsilonun değeri, E M K'nın değeri B çarpı V çarpı L çarpı sinüs alfa. Burada şimdi sinüs alfayı bir açmak istiyorum. Sinüs alfa nedir? Şu sinüs alfa çocuklar. Yani eğer çubuk, çubuk şöyle, şöyle hareket ediyorsa V de böyle olsun. Şurası alfadır işte. Anlaşıldı? Yani şura L ya, şu L ya, telin boyu. L ile V arasındaki açıdır. L ile V arasındaki açıdır. Burada dikkat ederseniz L sinüs alfa bu manyetik alana dik boyu verir. Neyi verir? Dik boyu verir. Dik boyu alacaksın. Yani şura dik boydur. Ne boydur? Dik boy. Hani şurası ya bizim L sinüs alfamız. Karşı dik kenar ya. Burada hipotenüs şu boy dik boydur. Okey çocuklarım. Yani mesela şöyle olsaydı, bura otuz derece olsaydı, otuz derece, yani alfa eşittir otuz derece olsaydı, o zaman epsilonun B çarpı B çarpı L çarpı sinüs otuz diyecek. Okey? Hemen bunu çiziyoruz. Hemen bunu ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Hadi bakayım. Bunun bir iki uygulaması daha var. Onları verip bitireceğim. O alfa yazın çocuklarım. Deyin ki V ile L arasındaki açıdır. V ile L arasındaki açıdır deyin. Onu da hemen yazın ki çiçekleri.
Evet. Peki şimdi burada tabii bir dönme hareketi var. Dönme hareketi var. Çiçeklerim. Onu da vereyim. Hadi. Yani ilerle öteleme değil de dönerse ne yaparız? Ona bir bakalım. Şimdi şöyle yine bir manyetik alanımız olsun. Bu manyetik alan içerisinde şeyi nereye koydun?
Kalemi mi? Görmedim ama.
Tamam ben anladım. Bakalım.
Aha, aha şura şura.
Şimdi çiçeklerim şöyle bir manyetik alanımız var. Buraya bir tane tel çubuk çizelim. Bunu buraya sabitleyelim. Ne yapalım? Bu böyle dönsün çocuklar. W diyor. Bu açısalız. Bunları bilmiyoruz da ben öyle vereceğim. Yani şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Buraya V hızıyla dönsün buradan. Şimdi burada önemli olan bir şey var çiçeklerim. Beni iyi dinleyin. Şimdi bunun bu ucunun hızıyla mesela şuraya K dedik ya, şuraya da L dedik, şuraya da M dedik. Bak çocuklar, yani fiziksel düşünüyoruz. Çok basit düşünüyoruz. K'nın aldığı yolla L'nin aldığı yol aynı değildir. M zaten yol almaz. Sabit ya, döner. O zaman K'nın hızıyla L'nin hızı aynı değildir. Şimdi dairesel hareket yapıyor ya bu. Dairesel harekette hız yarıçapa bağlıdır. Yarıçapla doğru orantılıdır. Dolayısıyla bu V değil de burada V bölü iki olur hız. Bura V ise bura V bölü iki olur. Bizim epsilonumuz epsilon eşittir ortalama hız alınır çocuklarım. Yani tam orta noktanın hızı alınır. Ne alınır? Orta noktanın hızı alınır. Epsilonumuz B çarpı V bölü iki çarpı L olur.
B manyetik alan, V ortalama hız, orta noktanın hızı, L de telin boyudur. İletkenin boyudur. Tamam çocuklarım. Bunu yazın. Bununla ilgili uygulamalar var. Şimdi onları vermek istiyorum. Yönünü de bulalım bunu. Çiçeklerim yönünü de bulalım. Yönünü de bulalım. Yani teli dönerken, ha bu ilerlerken değil. Dönerken hani böyle dönüyor ya bu. Böyle dönüyor ya. Bu böyle dönerken orta noktanın hızı, yani orta nokta ortalama hız olur. Orta noktanın hızı alınır. Çünkü K'nın hızıyla L'nin hızıyla M